Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler çok şükür, çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugünümüze şükür. Rabbimize şükürler olsun. Hayvanlardayız arkadaşlar. Her gün olduğu gibi. Arazideyiz. Yaman. Yaman. Bozdu. Üstüme fazla mont falan da almamıştım. Hava gerçekten bayağı soğudu. Şöyle hayvanlar burada. Elmas burada arkadaşlar. Elması çektik. Nasip olursa doğumunu yapacak. Bunlar da kupaylarımız. İkisi burada. Bir tanesi nerede bilmiyorum. Ha, bir tanesi de burada. Bu da arkadaşlar Yaman Bey. Hayvanlarımız kalktı. Hava gerçekten çok soğudu. Yağmur varmış havada. Yağmur yağacak. Hey!
Artık bahar geldi. Her yer yemyeşil.